Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 oynuyoruz. Evet, şimdi bugünkü bölümümüzde tabii ki de evet demiştim de ben burayı başaramayacağım. Dememin sebebi çünkü evet bunlar yine mi barıştı? Ve yine aynı toprak. Çünkü Sovyetler var. Sovyetlerle buradaki sınırımı arttıracağım. Biliyorsunuz Sovyet sınırımızı sadece bu devlet yapıyor. Koruyor. Sovyetlerle ilişkilerimizi iyi tutalım. Bir savunma var imzalayalım daha. Bak yine hakaret ettiler. Şimdi birazcık vasal bırakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar ülke yok etmişiz. Şimdi Macaristan. Macaristan faşizmle yönetilecek. Macaristan ha böyleydir. İkinci Dünya Savaşı'nda benim bildiğim ha böyle olsun. Serbest bırakıldı. Birlikte değiştir. Ve para da yollayalım tabi. Şey yapma, yatırım yapma. Çünkü vasallarıma para vereceğim. İttifaklığıma katılmak isteyenler gelebilir. Şimdi son olarak. Ondan sonra. Nazingi bir daha yapabiliyor muyum lan? Şehir devletmiş. Bu niye şehir devleti oluyor lan? Evet, Bulgaristan olmaz. Tek Cumhuriyeti. Çekolosya değil. Abi Litvanya şey yok. Slovakya yok. Slovakya. Yok, o yüzden ben Slovakya'yı koymayacağım direkt. Başkenti tabii ki de burası olacak. Evet, bayağı fazla vasal yapıyoruz. Kimler ittifaklığa katılmak isterse katılsınlar. Bazıları kabul etmeyecek tabii araları şunlar yüzünden. Şu an herkesle araları %0. Evet, son bir vasal daha. Ve son bir vasal daha bırakalım bence. Romanya. Kral Romanya. Romanya tabii Bulgaristan'ı vereceğim. Direkt bütün Bulgaristan'ı vereceğim. Şuralar. Makedonya kısmını ise bize. Yugoslavya'yı küçük. Yugoslavya. Söyleyemiyorum. Kurardım ama vazgeçtim. Kurmayacağım.
Hayır, buna yollayamıyorum. Buna şey de yollayamam para, aynen. Evet, Çekalosya kabul etmedi. Bu kabul etti. Türkiye atsam mı ya? Bakayım, yok yok, Türkiye güçlü güçlü. Oğlum aramız niye bu kadar kötü lan hepinizle? Oğlum sana parayı kesmedim değil mi? Ha, kesmedim. Alın bu paraları. Tamam mı? Ekonominizi geliştirin. Tamam mı beyler? Niye katılmadın? Aranız nasıl? Kötü mü lan? La adamlar birbirlerine direkt hakaret etmişler. Namussuzlar ya. Ya mallar bunlar vallahi ya. İlk hakaret ettikleri kişiler kendileri ya. Allah. Vasal vasala düşmandır sözü var. Bu da şey yapmışlar. Vasal oğlum Rusya bayağı geliyor he nüfusta. Biz de küçüldük ya bakın. Şimdi bence Danzig'i alınmanın vakti geldi. Ha? Ama o bir dahaki bölüm. Tamam. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Evet. Tabii ki de gidiyoruz. 70 binin bir kısmı buraya. Abi alamadım. Bir kısmı buraya. Bir kısmı buraya. Bir kısmı ise buraya. Evet, şuralara biraz daha ekleme yapalım şu kısmı. Neden geliyor oğlum bunlar? Abi şunu da 2000 abi hazinem boş. Sovyetler yaklaşıyor bize. Gittikçe. Çok yaklaşıyor. 2000'er orduların hepsini şu İspanya için kullanıyorum. Ta ta. İnşallah da kabul ederler. Keşke denize ordu koysaydım. Boş ver. Geçti. Onlar geçti. O işler geçti.
Tek liman olan yeri de şimdi darmadağın ettik. Artık çıkarma yok. Rahatız. Çıkarma yok arkadaşlar. Şöyle biraz kaydırma yapalım. Kaydırma kaydırma. Evet, kaydırma başarılı. Hadi Madrid'in önlerine geldik. Barcelona bir de bizim arkadaşlar. Hepsini alabilirsek Barcelona bizim. Yakında atacağım. Öbür seri de güzel bir seri. Onu da topluluk sekmemde yine yazacağım. Bu Nazi yazdığım gibi. Onu da yazacağım. Tahmin edin diye. Bakalım kimler doğru bilecek. Yorumlara hepinizinkini bekliyorum. Evet, şu andan itibaren İberya şu andan %51'ini hiçbir şey, hiç şey olmadan, yani hiç başarısız olmadan güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an vasallarımızı. Hadi bizim de Macaristan ittifakı. Yani hepsiyle aramız %100. %100. Tek Türkiye ile aramız %100 değil. Neden? Sömürgeleştirileceğiz. Sömürgeleştirileceğiz mi? Ben sömürgeleştirilmem. Sömürgeleştirilir. Hadi o zaman bir dahaki serimiz belki hadi Birleşik Krallık yapabiliriz ha. Yapıyordum ben. Videosuz yapıyordum tek başıma. Öylesine video çekmiyordum. Britanya fonlama yapıyordum. İlişki bug'ına yakalandım. Vallahi ilişki bug'ına yakalandım. Bütün İberya'yı alamayacağız da. Çünkü şuraları abi biz denize çıkarma atmalıyız. Hemen şu orduları. Abi adam artık güçsüz kaldı. Ordu bayağı gitme gitme, o kadar da gitme. Direkt buraya şöyle bir liman inşa et, tamam mı? Abi bir kısmı buraya, diğer kısmı ise buraya. Abi adamda hiçbir yerde liman yok ona. İspanya oynuyorsanız sadece Barcelona'da liman var arkadaşlar. O yüzden liman yapmayı hayatta unutmayın İspanya oynarken. Bakın burada bile liman yok herhalde. Bakayım. Yok, varmış. Bak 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 bak, çıkarma geliyor.
Bakalım kaç eyalet? 6 eyaletli şu an. Ama ben yemem. Evet, hemencik bu orduyu alalım. Şuraya ve şuraya doğru yollayalım. Hemencik ordularımız gidiyor. Tamam ve başarılı %100'ünü aldık. İnşallah bütün ama bütün topraklarını alabiliyorumdur. Yes be. Evet, şu toprakları başkasına verebilirim ya da orada bir vasal bırakalım bence. Afrika diye. Evet, İspanya olarak bırakalım bence vasalı ama evet, liman varmış tam. Hemencik başkente orduları çekelim. Çok az ordu, yani az kayıp verdik biraz. Evet. Hemencik orduları başkent Berlin'e yollayalım. Hepsini başkent Berlin. Berlin, Berlin, Berlin duvarı, Berlin duvarına doğru yolluyoruz. Evet, hepsini Berlin duvarına yolluyoruz. Hemencik askerlerimizi başlatacağım ama bunlar tabii ki de ordularını çekersiler. Heh, çektiler. Evet, ben buraların askerlerini başlatmayacağım. Bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Vasal bırak. İkinci İspanya Cumhuriyeti. Tabii ki de hepsini direkt böyle bırakmayacağım. Böyle bırakmayacağım. Francon şeyine sadece şu topraklar, Afrika'daki toprakları kalacak. Tata. Başkenti ise burası olsun. 10 eyaletli. Yazık. Evet, hemencik şöyle paralarımızı da yollayalım. İttifaklığımızı teklifini reddediyor. Evet. Ha, bir de savunmalık parkı imzaladım yanlışlıkla. Abi neden bu çok az geliyor? Neden geliyor? Vasallardan eksi 5. Savunmazlık parkından eksi 2. Dost medeniyetlerden eksi 3. Her tur eksi 5. Yok.
Yatırımdan da geliyor ya. Bitti. Evet. Şu an hem teknoloji yatırımı yapıyorum. Abi direkt teknoloji yap. Direkt teknoloji. Ne oluyor? Koloni mi? Bir dakika lan. Vasal. Sen benim vasalım olamazsın. Saldırın. Evet. Bir dakika, video kaç dakika olmuş? Aferin. Video 14 dakika, tamam. Bu bölüm değiştiriyorum. Bu bölüm Sovyetlere saldırma. Tamam. Ya da bir dahaki bölüm yaparız hadi. Nüfusu verdik. Nüfusa verdik, dur. Arkada nüfus yatırımı yap. Nüfus yatırımı yap. Nüfus yatırımı yap. Yapmaya başlıyorum. Ordularımı basıyorum. Abicim sen kimsin de? Bizim. Sen kimsin de? Benim vasala saldırmaya cüret edersin ha? Sen kimsin oğlum? Kimsin? Kimsin? Sovyetler kim? Biz kim? Görmüyor musun Avrupa'nın içinden geçmişliğimizi? Avrupa'nın yarısı bizim. Vasallarımız var. Olur vasallardan.
Evet. Gaza getirdiler beni ya. Tam da oraya basacaktım işte. Tamamdır. Şu anda bir 2 milyon luk orduyla yani dur. Dur bir dakika. Nazi Sovyetleri kaç orduyla girdi? Nazi Sovyetlere kaç orduyla girdi? Kaç orduyla girdi? Çok az orduyla girmiş lan. Ha. Lan ben 1 milyon falan sanardım ha. Lan ne 1 milyon? Yapıyorum 3 milyon. Arttırıyorum. Var mı arttıran? Ben arttırıyorum. Açık arttırmada arttırıyoruz arkadaşlar. 3 milyon yapıyoruz. 3 milyon yapmadan gitmiyorum. Para eksi de. Hemen şöyle parayı biriktir. Afganistan karşı. İlan et. Bir şey olmaz. Dünyanın en büyük savaşına gidiyoruz. Nazi vs Sovyetler. Kime? Tayland gir. 3 milyonluk orduyla gireceğim. 3 milyonluk bak. 3 milyon. Burada 3 milyon yazacak. Sovyetler. Bir vasalıma saldırmak, onu öldürmek cezası 4 milyonluk ordudur. 4 milyonluk orduyla gireceğim, tamam. Yürek yedim, 4 milyonluk orduyla Sovyetlere gireceğiz. Orduları bastık. Bu videoda giriyoruz. Bu videoda giriyoruz. Videoyu kapatırsam trollendiğinizi anlayın, tamam mı arkadaşlar? Videoyu kapatırsam trollendiğinizi lütfen anlayın. Video yok yok lan ne oldu? Reklam mı girdi falan demeyin. Yani trollenmişsinizdir. O zaman. Çünkü bir şakalık var işimde. Bir hainlik var da yapsam mı? Şimdi bir de öbür. Şimdi bir sonraki video. Hadi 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 bir sonraki video. Lan daha 1 milyonu geldi. 2 milyonu ve son 4 milyon.
200, dur bir dakika. 200, 900, ya yazamıyorum dur. 200 986 200 986. Sonra sildim. Ve tamı tamına 4 milyon luk ordu Sovyetlerin sınırlarına dizilecek. Ben video dışı bunları dizeceğim. Ve öyle videoya gireceğim. Dünyanın ikincisi. Sovyetlerin içinden. Biz niye Afganistan Savaşı'nı attık lan? Tek soracağım soru o. Boş verelim. O zaman bir dahaki bölüm büyük gün diyorum. Ondan sonra belki de Birleşik Krallık falan var. Belki Fransa'ya girecek. Türkiye. Türkiye oğlum enayi misin lan? Niye beni çağırmıyorsun? Boş ver çağırmasın. Bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay, açıklayayım. Şimdi çıkmayın lan, çıkmayın lan, çıkmayın, çıkmayın. Çıkanları söylüyorum, sakın çıkmayın ha. Şimdi bu videoda gördünüz. Çok güzel şeyler yaptık. Masalarımızı bıraktık falan işte. Bitiriyorum dediğim gibi. Bir dahaki bölümde kesinlikle Sovyetlere girilecek. Balkan, bütün Avrupa bizim olacak. Ve belki de şuralara girilecek. Amerika fethi yapılacak. Abi ben şöyle bir şey denesem. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şu an bir şoktayım. Hadi eyvallah. Birazdan Amerika diye bir devlet kalmayabilir. Abi şu an gözlerim yaşar. Yok, ben kabul edemem. Ben kabul edemem. Ben hepsini direkt alamam. Ben savaşırım. Bakarız lan. Bir dahaki bölüm belki. Belki bakarız. Ama yine kaydediyoruz oyunu. Bakarız lan, Amerika bizim vasalımız oldu lan. <laughs> Oğlum ben vasallığa mı bastım? Video izleyeceğim. Ben şeye bastım. Ben şey nedir? Ben şey istemiştim. Serbest bırakmasını istemiştim Filipinleri. Şey yaptım. Bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı. Hoşçakalın ve bay bay. Artık şu kaç yıllık, şu 37 yıllık savaşı da bitireceğiz. Bye bye. Bye bye.